Körfez Belediyesi, hafta sonuna kadar etkili olması beklenen kar yağışıyla ilgili tüm önlemleri aldı. Fen İşleri Müdürlüğü bünyesinde oluşturulan 12 JCB kepçe, 4 tuzlama kamyonu, 2 greyder, 6 pikap ve 90 personelin yer aldığı kar timi, dün gece itibariyle ilçe genelinde mesaideydi. Gece saatlerinde etkili olmaya başlayan kar yağışıyla birlikte özellikle kentin kuzey bölgelerinde ekipler tuzlama ve kar küreme çalışması gerçekleştirdi. Yetkililer, vardiya sistemine göre ekiplerin teyakkuz halinde olduğunu belirterek, çalışmaların aralıksız devam edeceğini belirtti.
Fen İşleri Müdürlüğü olarak karla mücadele ekiplerimiz 12 JCB, 4 kamyon tuzlama küreme aracı, 2 tane greyder, 1 adet loader, 6 adet pick-up ve 35 personelle hazırlıklarımız tamamlanmıştır. Gerekli görüldüğü zamanlarda Park Bahçeler Müdürlüğü ve Temizlik İşleri Müdürlüğümüzden de bu sayıyı 90 kişiye kadar çıkarıyoruz. Görev yerleri ve tanımları olarak da karın yoğunluğu ve şiddetine göre ekiplerimiz tüm Körfez'in alanında çalışmalarını sürdürüyorlar. Karla mücadele çalışmalarında tehlikeli gördüğümüz Hereke Kamyon Yolu, Kirazlıyalı Kalburcu Köy Yolu, Hacı Osman İlimtepe bağlantı yolu ve İlimtepe Tütün Çiftliğe bağlanan yeni yolu trafiğe kapatıyoruz. Kış şartlarının yoğun geçmesi durumunda. Diğer zamanlarda tüm yollarımız da açık. Ekiplerimiz 7/24 vardiya sisteminde çalışacaklardır ve her an görevlerinin başında kalacaklardır.